كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi dün gündem olan bir mesele var. Bu Diyanet İşleri yine yaptı yapacağını gündeme oturdu. Bir biz gündeme oturamıyoruz arkadaş. Yani o kadar da konuşuyoruz ama neyse. Yani aslında bu da çok böyle hani gündem olacak mesele değil. Lakin bizim memleketteki gavurları biliyorsunuz. Yani İslam'a saldırmak için herhangi bir sıkıntı, herhangi bir açık, herhangi bir fetva, herhangi bir şey olduğu zaman ne yapıyorlar? Balıklama atlıyorlar ki İslam'a zarar verelim. Müslümanlara, ehl-i sünnete zarar verelim diye sazan gibi bekleyenler var. Diyanet İşleri'nin Yüksek Kurulu tarafından hazırlanan Fetvalar kitabında bakın bu mesele iki bin on beş senesinde basılmış bir kitap üzerinden konuşuluyor. iki bin on beş, altı sene önce basılmış bir kitabın içindeki bir fetva bu zamanda bugün de gündem oluyor. Fetvalar kitabında baldızıyla zina eden kişinin hanımı boş olur mu sorusuna bir cevap verilmiş. Adam evli ama hanımının kardeşiyle zina ederse nikah düşer mi? Bu soru. Onların verdiği cevap. Zina büyük günahlardan olmakla beraber eşlerden birinin zina etmesi nikahlarına zarar vermez. Yanıtı verilmiş. Gerekçe olarak da baldızla yapılan zinanın nikahı sona erdirmemesi, baldızla olan evlenme yasağının ebedi değil geçici olmasından kaynaklanmaktadır denildi. Evet arkadaşlar, bu olay oldu. Buradan birileri prim yaptı, birileri İslam'a saldırdı. Özellikle İslam düşmanları, din düşmanları buradan saldırısını yaptı. Peki Diyanet iyi mi yapmış, kötü mü yapmış? Yine Diyanet ne yapmış yani yine? Her zamanki soru. Yine Diyanet ne yaptı? Arkadaşlar bunun ilk önce cevabını verelim. Ondan sonra meseleye gireceğiz. Mesela baldızıyla zina eden kebair günahtır. Kebair günah. Öyle böyle günah değil yani. Yani zinanın kendi içlerinde de şey var. Şimdi komşu karısıyla zina. Aman ya Rabbi. Anasıyla zina eden. Allah muhafaza. En yakınlarıyla, evli biriyle zina eden, bekarla zina eden. Hepsinin günahı ayrı. Seviye seviye gidiyor. Baldızıyla zina meselesi de kebair günahların arasında. Burası tamam. Orada diyor ki nikah düşer mi? Bir kimse Dinden çıkmadığı sürece ya da karısına üç defa boş ol demediği sürece nikah bozulmaz. Ha bir kere boş ol derse nikah düşer. Lakin nikah tazelenecek yerine gelir. Bu ayrı mesele. Ama bir adam zina etti diye nikah düşmez. Burası tamam. Daha sonra gerekçe olarak söylenen şey baldızla yapılan zinanın nikahı sona erdirmemesi, baldız olan evlenme yasağının ebedi değil geçici olmasından kaynaklanmaktadır. Ne demek bu? Yani ebedi değil geçicidir. Ne demek geçici? Adamın hanımı ölürse baldızıyla evlenebilir. Evet. Böyle bir şey var. Hani olsun diye demiyoruz ha. Burada kalkıp da şimdi yine millete prim vermeyelim yani. Eğer ki bir adamın hanımı ölürse o adam daha sonra hanımının kardeşiyle ya da ablasıyla evlenebilir. Ama evliyken bir adam evliyken baldızıyla asla ve asla evlenemez. Bu haramdır. Kur'an'da ayetle sabittir, Nisa suresi. Allah Celle Celaluhu Nisa suresinde bir erkeğin iki kız kardeşle evlenemeyeceğini Kur'an'a ayet olarak koydu, görüyor musun? Bak Allah Celle Celaluhu bu pisliklerin hepsini zaten olacağını da biliyor. Bak Rabbim Celle Celaluhu bin dört yüz sene önce bunu, bu kanunu, bu kuralı elhamdülillah Kur'an'a koydu. Zaten yani aslında kafirler Kur'an'a bir baksa, Kur'an'ı bir okusalar meseleyi anlayacaklar. Lakin işlerine gelmiyor. Niye? Zaten sorulanın cevabı burada yazıyor. Arkadaşlar sıkıntı bu. Yani gelelim asıl meseleye. Yani altı sene önce olmuş bir mesele bugün niye dallandırıp budaklandırılıyor? He? Niye? İslam'a zarar vermek, ortalığı karıştırmak, Müslümanları birbirine düşürmek. Yani meselenin patladığı gün bakıyorum namazsızlar, abdestsizler, gusülsüzler hepsinin ağzına baldız şöyle, baldız böyle bak. Adamlar İslam'a saldırmaya yer arıyor, yer. Ama bu adamlar kimliğinde Müslüman yazıyor ha. Alnı secdeye değmiyor. Sana bana Müslümanlık taslıyor. Ama böyle meselelere gelince hemen İslam'a saldır. Arkadaşlar her zaman söylüyoruz. Biz böyle şeyleri konuşunca hemen alta bazı sazanlar yorum yapıyor. Siz de Diyaneti niye savunuyorsunuz? Arkadaş bir adam doğru yaparsa onu savunacağız. Diyanet işlerinin yaptığı her işi savunmuyoruz biz. Ama haklı olduğu konularda Diyanet üzerinden İslam'a saldırı olursa buna ilk önce biz müdahale edeceğiz.
Bak adam orada kalkıyor ne diyor? İslam'a bak, dine bak, baldızma bak. Adamlar akşama kadar baldız muhabbeti yapıyor ya. Neymiş baldız mesela? Baldız aşağı, baldız yukarı. Adi herif, utanmaz herif diyor ki baldız baldan tatlıdır, böyle pis pis. Bir de gevrek gevrek gülüyor. Arkadaşlar, İslam Allah Celle Celaluhu'nun bize verdiği bir hediyedir. Biz bu hediyeye sahip çıkmazsak, bizler Müslümanlar, biz dinimize sahip çıkmazsak, bakın Allah Celle Celaluhu elimizden alır. İmanlar çıkar gider, sonra gavurlara oyuncak oluruz. Evet. Bu mesele çok önemli arkadaşlar. Diyanet yanlış yaptığı zaman konuşuruz. Bir daha söylüyoruz. Babamızın oğlu yanlış yapsa konuşacağız. Ama kardeşim Diyanet üzerinden İslam'a saldırırlarsa cevabını Müslümanlar vermesi lazım. Bak kafirler hemen kendi sayfalarında paylaşım yapıyorlar. Baldız şöyle, baldız böyle. Kaç tane Müslüman paylaşım yaptı? Var mı gören? Bu ayeti kaç kişi paylaştı? Soruyorum ya. Nisa suresinin bu ayetini kaç kişi paylaştı? Arkadaşlar dikkatli olmak lazım. Şimdi Ali Erbaş da bak ilk başlarda biraz sıkıntılıydı. Ama sonradan elhamdülillah biraz düzeldi. Hatta geçen hafta İsmail Ağa Camii'ne ziyarete gitti. Daha sonra Efendi Hazretlerimizin can yoldaşı Hasan Efendi Hoca'yı gitti ziyaret etti, duasını aldı. Doğruya doğru. İyi yapan adamı savunacağız. Adamlar yeter artık Diyanet, bıktık artık Diyanet, böyle Diyanet mi olur? Hareketlere bak. Niye? Diyanet şu anda elhamdülillah ehli sünnet safında. Şu anda elhamdülillah bak Diyanet ehli sünnet safında. O yüzden biz savunuyoruz. Lakin yanlış yaparsa, yanlışından dönmezse, yanlışı da doğru gibi lanse ederse kardeşim yine elhamdülillah Rabbim Celle Celaluhu'nun izniyle Diyanete de reddi yaparız. Gereken kimse reddi yaparız. Çünkü yanlışları birileri konuşacak. Konuşacak. İnşallah bu meseleleri anladığınızı umuyorum. Bu güncel meseleydi. Lakin Müslümanlar bu konuda çok gevşek kaldı. O yüzden konuşma gereği duyduk arkadaşlar. Evet. Böyle şeylerde bak son cümlem. Arkadaşlar böyle şeylerde İslam'a saldırı olduğu zaman kafirler bir birleşiyorlar. Bir birleşiyorlar. Hepsi böyle. Müslümanlar ne yapıyor? O sırada telefonda P U B G oynuyor. Tabi tabi tabi. P U B G oynuyor, Counter oynuyor, bir şeyler oynuyor. Kafirler saldırırken. Arkadaşlar bunlar önemli mesele. Dikkat edeceğiz. İnşallah bu meseleyi anladınız arkadaşlar.